Akvaryumdaki Yaşam kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kendi evime geçtim. Ve burada bu şekilde bir sistem oluşturdum. Bayağıdan beri hani video çekmiyordum. Hani kimileri bir şey mi geldi başına, bir şey mi oldu diye hani mesajlar attılar. Yani Allah'a şükür bir şey olmadı ama artık kendi evimde yapacağım bu işleri. Burada görmüş olduğunuz balıklarım Santa Cruz düz ve ribbon olmak üzere iki çeşit balık var. Şöyle göstereyim. Birazcık yansıma var tabi ışık geldiği için odaya. Fakat balıkların formları, şeyleri gayet düzgündür. Genç balıklar, 3 aylık balıklar. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Balıklar koloni balığı gibi alıştılar hani. Tek bir yerden geldiler. 25 çift balık var burada. Şöyle bir kez daha göstereyim sizlere. Evet. Sonra geçelim yan tarafa. Burada da dipte görmüş olduğunuz gibi vatozlarımız var. Şöyle red rose'lerimiz var. AA kalite. Kuyruklar, formlar süper. Show boy balıklardır. Altta yaklaşık 3, 4, 5 çeşit falan balık var burada. Vatozlardan. L144'ler olsun. Tül vatozlar olsun. Erkek, Singapur erkek var içinde, küpün içinde. Şurada bir LDA dişimiz var. Düz dişi görüyorsunuz, LDA. Ondan sonra düz vatozlarımız var. Şöyle Starbay çöpçülerimiz var burada da. Burası da bu şekilde. Bir tane de yavrulukta hatta balığımız var. Bakalım Allah'ın izniyle bugün yarın yavrusunu alırız onun da. Hafiften şöyle bir raf sistemi yaptım burada. Eğer hani içinde de yani benim göremediğim balık olursa yavrusu büyük ihtimal yine oraya kaçar ama genelde ben balıkların vent kısmına bakıp anladığım için hani yavrulayacağı zamanı ona göre balıkları ayırıyorum. Şöyle bir kez daha göstereyim bunları da sizlere. Evet. Şimdi buraya geçelim, yan tarafa. Burada da Metal Black Lake balıklarımızın 1,5 aylık yavruları var. Şöyle bir tarayayım içini.
Yani burası da büyük ihtimal 120-150 adet balık vardır. Şöyle katil salyangozlarımız var. İçine ne olur ne olmaz diye belki bir vatoz koyarsam diye hani böyle vatoz kübü de koymuştum buraya. Evet. Katil salyangozların yemesi için içine böyle minare salyangozlardan koydum. İçinde anubiaslar var. Güzelce şöyle. Bakalım katil salyangozlar yumurta yapmıştı şu köklerin içlerine. Belki görüyorsunuzdur şöyle siyah, bak beyaz beyaz. Onlar kök kısmındaki katil salyangozların yumurtaları oluyor. Şöyle katilimizi de gösterelim. Dişi bir katil bu salyangoz. Ondan sonra yan tarafa geçelim. Yan tarafta da şimdi burada karışık balıklar var. İçinde Endler lepistesle albino ful red'in yavrularından oluşan bir karışım var burada. İçinde gördüğünüz gibi karidesler de var burada. Hani kiraz karides, hayalet karides, mavi karides karışımı bir sistem yaptım burada. Saklama kabı bu. 30 litrelik. Şöyle içinde Java fern de var bunun. Taşa yapıştırdım Java fern'i. Burada baya baya gelişiyor, gelişimini sağlıyor. Şöyle göstereyim hatta Java fern. Burada da şeyler var. Mangrove kökleri var. Şurada bir Anubias denemesi var hatta. Bir tane daha. Burada kriptokolin var. Mangrove köküne yapışık. Sonra yan tarafa geçelim. Burada da metal black lakelerimizin damızlıkları var. Bunlardan çok verdim ben arkadaşlar. O yüzden tekrardan hem kendime bir koloni oluşturayım hem de bir şekilde hani bunların da devamını getireyim diye böyle bir ayrı bir yer oluşturdum bunları. Şöyle balıklarımızı gösterelim. Ya damızlıklar bayağı parmak gibi falan bunlar. Hani boyutları şeyleri güzel. Bir de şöyle yakınlaştır şey yaparsa, odaklarsa daha güzel olacak. Odaklayamadı herhalde, neyse. Kamerada tabi her zaman odaklayacak değil. Evet, buradan daha güzel oluyor. Balığın formları, şeyleri, desenleri burada daha güzel bellidir. Bu birazcık daha yavrulacak herhalde. <laughs> Yaklaşmış herhalde yavrulaması. Kenarda duruyor. Evet. Sonra buraya geçelim. Burada da metal black lakelerimizin yavruları var bu şekilde arkadaşlar. Herhalde içinde bir 40-50 tane falan bir yavrusu vardır. Evet. Şöyle biraz da şey yapayım. Yukarıdan göstereyim. Bunlar da burada büyümekteler. Hemen yan tarafa daha dün almış olduğum red rose yavrularımız var. Burada da bir 19 adet falan red rose yavrumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Evet, bunlar da Allah'ın izniyle büyüyecekler. Sonracığıma hemen yan tarafa geçelim. Burada da görmüş olduğunuz gibi su pirelerimiz var arkadaşlar. Su piresi üretimi de yapıyorum ben. Bu şekilde. Göstereyim sizlere, vıgır vıgır içi arkadaşlar. Şöyle. Yani balıklara canlı yem de şart. Canlı yem olduğu zaman balıklar daha bir farklı oluyor. Tabii bu su pirelerini birazcık daha büyümüş balıklara vermeniz lazım. Çünkü ağız yapısına hani uygun vermeniz lazım. Bir de su piresini verirken yeni çıkmış ufaklar var bakın aralarında. Bunları kepçenin büyük deliklisiyle süzeceksiniz. İçindeki büyük olanları yakalamanız lazım. Çünkü bunların yaklaşık ömürleri 20-25 gündür. Yani bu büyük olanlar 20-25 gün yaşadıktan sonra ölecekler. O yüzden alttan gelen yavruları yaklaşık 4-5 gün sonra olgunluğa erişiyor. Onlar da her gün ya da 2 günde bir yavru vermeye başlıyor. Bunlar üreme sistemi böyle olduğu için büyükleri yakalayıp büyükleri anaçlara vermeniz lazım. Burada da albino ful red bir dişi bir erkeğimiz var. Bunları geliştireceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü yer açmak lazımdı. Şimdi başka balıklar da şimdi çünkü yaptım. Bunlara da hani bir farklı bir akvaryum eğer açarsam o da şu olacak herhalde. Şurada bir boş akvaryumum var. Yeni geldi bu da bana. Bunun içinde bir albino ful red yapma ihtimalimiz var. Tabi güzel bir kan bulursak ona da devam edeceğiz. İçinde bunun mavi melek karidesler var. Şöyle bir hava taşını çıkartayım. Evet, içinde görüyorsunuz mavi melek karidesleri çok güzel. Bunlar da çok süper oluştular arkadaşlar. Yani Hindistan cevizimiz var içinde. Şöyle görüyorsunuz, içinde de yine karideslerimiz var. Şöyle. Evet, bunları da bu şekilde burada üretiyoruz. Vallahi sistem güzel şekilde oturdu. Hani ben de sistem güzelce oturunca artık hafiften videolarda başlayayım dedim. Artık bir şekilde sistemleri yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bir bu vatoz akvaryumda hava taşı var. Bir de burada görmüş olduğunuz gibi karides akvaryumda hava taşımız var. Hava taşsız da bu balıklar yaşıyor bir şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Bir şurada var. Burada görmüş olduğunuz gibi 50 adet balığımız var ve hiçbir şekilde hava yapacak bir şey yok. Çünkü bunlar sazangillerden olduğu için ciğerli balıktır. Oksijeni dışarıdan da alır. Zaten suyun içinde de yeteri kadar çözülmüş oksijen varsa bunu kullanıp oksijen niyetine kullanıyorlar, yaşıyorlar yani, öyle diyeyim. Sonra şurada bir de Artemia sistemimiz var arkadaşlar. Bu Artemia sistemi de Güzel bir sistem. Yandan kalorifer petekten ısınıyor. Çünkü artemiyaların çıkması için hem ışığa ihtiyaç duyuyorlar. Şöyle göstereyim. Camın olduğu yerler. Işık da yine bir miktar geliyor. Isı da geliyor buradan petekten. Sistemde hafiften göstereyim size isterseniz diyeceğim ama daha sonraki videolarda göstereyim. Bunu bir tabi daha içerik olsun. Yani güzel bir sistem. İçine yeteri kadar tuz miktarını atıyorsunuz. Onları da ileriki videolarda söylerim, anlatırım. Yeteri kadar da artemia kabuklusunu atıyorsunuz. Yaklaşık 2 gün, 2,5-3 gün, yani 30 saat, 35 saat sürüyor bunun çıkması. Tam çıkım için. Güzelce bunlar da çıktıktan sonra ışık yardımıyla ben ayıklıyorum bunları. Işık tutuyorum. Yani artemiyaların ışığa duyarlılığı var. Işığı tuttuktan sonra oraya doğru yaklaşıyorlar. Hortum yardımıyla çekip balıklara veriyorum. Artemia da bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi su pirelerimiz var arkadaşlar. Süper şekilde yeşil suda oluşturuyorum. Zaten yeşil suyu da buradan çekerim genelde. Burada da güzel yeşil su oluştururum. Zaten aradaki farkı görüyorsunuz. Bu su daha yeşildir. Sonra şuradan yine bir vatoz paylaşım yapalım şöyle hafiften. Bu da LDA dişimiz. Buralarda vatozlar. Maşallah. Evet. Ya ışık sistemi yapmak lazım bunlara. Bir ışıklandırma yapacağız. Burada da görmüş olduğunuz gibi mikro kurt kültürümüz var. Onu da göstereyim. Yani balıkları ben Artemia, su piresi ve mikrokurtla 3 çeşit canlı yemle besliyorum. Burada da yem çeşitlerimiz var. Bunlarla da kuru yemleri sağlıyorum. Bu şekilde balıklarımıza güzelce bakıyoruz. Mikrokurttan da temin etmek isteyen arkadaşlar da hani videonun altına yazabilir. Ondan sonra balıklardan temin etmek isteyenler olursa balıklardan da yine bir şeyler yapmaya çalışırız. Tabi üretime güzelce biz başladık. Metal black'lerden baya baya gelişim sağlayacağız büyük ihtimal. Bunlar daha bir formda. Bunlar şimdi yeni geldiği için daha burada bir aylık daha süreleri vardır bunların yavru için. Çünkü çoğu bunların dölsüz geldi bana, hani çiftleşmemişler. Dişi erkek ayrı beslenmişler. Bunları da şurada bak hafiften karnı dolmaya başlamış bunların. Bunlar da güzelce geliştikten sonra bunların da yavrusunu alıp büyüttükten sonra bunların da satışları başlar. Vatozlarımız da zaten Allah'ın izniyle hepsi damızlık, harikalar. Yavrulardan da hafiften geliyor içlerinde. Yani şöyle gösterebilirsek birkaç siyahlardan ama tabii şimdi bunlar da şey.
Yani şöyle gördüğünüz gibi mesela yavruları da var bunların. Kendi içlerinde büyüyorlar. Kendi içlerinde gelişiyorlar. Şöyle göstereyim. Dipte de var ufakları. Burada da kendi içlerinde çiftleşiyorlar arkadaşlar. Burada da süper red dişimiz var bir tane. Testin hemen üstünde zaten. Görüyorsunuz süper red. Yanında normal düz vatoz. Burada da düz vatoz. Bunlar da bu şekilde üremekteler arkadaşlar. Sadece bunun içinde şu kübün içinde kuyruğu görünüyor sadece. Singapur tül vatoz erkeğimiz var. Artık çiftleştiklerinde LDA da atacaklar. Ondan sonra düz vatoz da atar. Singapur da atar. Süper red de atar. Yani her türlü vatoz atar bu balıklar Allah'ın izniyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için beğeni, yorum, like, abone olmayı da unutmayın. Yani birbirimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Bu biliyorsunuz ki tek bu akvaryumum vardı benim zamanında. Artık bu akvaryumu bu şekilde birazcık ilerlettim. Tabii ev ortamında şimdi katlı sistem yapmayı ben düşünmüyorum. Bu şekilde hobi tarzında yine ilerleyeceğiz. Yani bunun ilerisi olmaz. Sistem bu şekilde olacak. Daha da ilerleme olduğu zaman çünkü üretimhane tarzına geçecek. Bu da pek iyi olmaz ev ortamında. Yani en olası durumu bu. Bu da kendi evimde olduğum için bu şekilde, evimin bir odası boş olduğu için bu şekilde bir sistem yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı hobiler dilerim. Hoşça kalın.